Bahar Candan katıldığı bir moda programı sonrası tanınmıştı. Candan tatile gittiği Uludağ'da yanına fotoğraf çektirmeye gelen birinin saldırısına uğradı. 23 yaşındaki kadının yüzüne 10 dikiş atıldı.
Bihter'e benziyor Cem.
Bahar şu an, Bahar'ın şu
Atlattık yani bugün. Hiçbir insanın aslında yani nefretini hak edecek hiçbir şey yapmadım. Kadın olduğum için bence ben buna maruz kaldım. Yanağım ağrıyor ve iz kalacak.
Katıldığı moda programıyla tanınan Bahar Candan bu kez hastanelik oldu. Bahar Candan'ı moda programlarından renkli görüntüsüyle, gülümsemesiyle hatırlarsınız ama bugün hiç mutlu değil. Hatta gözleri dolu dolu. Çünkü Uludağ tatile gittiğinde iddiasına göre onunla fotoğraf çektirmek isteyen biri tarafından şiddete uğradı. Yüzüne 10 dikiş atıldı.
Saldırgan yanıma geldi. Benimle fotoğraf çektirdi. Onu kırmadım. Daha sonra tekrar benim yanıma geldi. Benimle konuşmak istedi. Ben de konuşmak istemedim. Ve sonra bana saldırdı.
Aldığı darbelerle Candan'ın yüzü parçalandı.
Yumruk attı ve elinde telefonu varken yumruk attı. Telefon yüzüme çarptı ve yüzümü kesti. Yüzüme kasti yara vermek için yapılmış bir hareket olduğu için saldırgan amacına ulaştı. Yüzüme 10 tane dikiş atıldı ve büyük ihtimalle iz kalacak.
Yüzünde 10 dikiş olan kadın saldırgandan şikayetçi.
Benim yanağım parçalandı. Bireyle hiçbir sosyal bağım, bir kişisel bir sorunum kesinlikle yok. Kendi başınıza gelmesi bambaşka bir şey. Yani bağırmak istiyorsunuz. Yani bana nasıl yapar demek istiyorsunuz. İnanın yani yüzü gözümün önüne gelmesin lütfen. Yani çok tatsız bir durum.
Televizyonda yarattığı Bahar Candan karakteriyle zaman zaman insanların sempatisini, zaman zaman da tepkisini toplayan Bahar Candan bundan sonra başına gelecekler konusunda endişeli.
Buraya geldim, dedim ki umurumda değil. Arkadaş edinirim diye geldim. Ben sadece televizyonda gördükleri o şımarık küçük kız değilim. Bahar Candan benim televizyonda yarattığım ve yaratmamı istedikleri bir karakter. Hiçbir kadın bunu hak etmez.